Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Bu hafta sizler için Kadıköy'deyiz efendim. Ve moda köşesinde Sayın Gülcan Karaman'ı tanıyacağız. Merhaba.
Bartınlıyım. 86 yılında başladım ve 86 yılından bu yana tasarım, giyim, birçok meslek dallarında çalışarak buralara geldim.
Kutluyoruz efendim. Farkınızı anlatır mısınız?
Değişik tasarımlar yaparak işlerimizi daha titizlikle, güzel, müşteriye
Sunuyoruz.
sunuyoruz. Yani müşteriyi güzel bir şekilde mutlu etmeye, mutlu günlerinde onore etmeye ve buradan mutlu ayrılmalarına her şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sadece gelinlikler yok burada.
Gelinlik yok. Gelinlik, abiye, kokteyl, işte nişanlık, her türlü. Anne kıyafetleri, işte genç kızların özel günlerindeki mezuniyet kıyafetleri, her türlü her şeyi yapıyoruz.
Tabii burada herhangi bir fikirle gelseler bile sizin danışmanlığınızı alıyorlar.
Yani bir şekilde tabii ki, tabii ki bizler de yardımcı oluyoruz, katkıda bulunuyoruz.
Evet. Artık tabii eskisi gibi değil. Sektör değişti.
Evet.
Gelinler artık günün her saati farklı bir şey görmek istiyorlar üstlerinde. Konsepte göre mi hazırlıyorsunuz?
Konsepte göre de çalışıyoruz. Kişi zaten nasıl bir konsept tasarladıysa onunla geliyor. Onun üzerinden biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bunları sayalım mı? Neler var? Mesela kır düğünü.
Kır düğününde Helenistik modeller daha çok yardımcı oluyoruz. Helen tarzı, uçuş uçuş şeyleri. Yani böyle çiçekli böcekli bazı istiyorlar. Tabii salon düğünlerine benzemiyor. Onlar daha farklı.
Evet.
Yani salon düğünlerinde daha kabarık şeyler oluyor ama kır düğünlerinde daha uçuş uçuş rahat etmek istiyorlar.
Rahat etmek istiyorum.
Rahat kıyafetler, rahat gelinlikler giymek istiyorlar. Onun için de rahat parçalar hazırlamaya çalışıyoruz.
Yani birçok doneyi bir araya getiriyorsunuz.
Getiriyoruz, evet.
Gelinin yapısı, fiziği, onun dışında konsept.
Yani onlar hepsi tabii ki birbirine bağlantılı olan şeyleri getiriyoruz bir araya. Yani
O zaman buradan genç kızları davet edelim. Değil mi?
İnşallah.
Evlilik hazırlığı yapan genç kızlar kendilerini o gün çok özel ve güzel hissetmek istiyorlarsa Liva Bera'ya uğrasınlar efendim.
Bize gelsinler.
Gülcan Hanım'dan danışmanlık alsınlar diyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Hoşça kalın.
Sağ olun.